Tabii süreç zor. Cezaevinden çıktıktan sonraki süreç bizim için daha zor oldu. Çünkü bir yaşam mücadelesi vermeye başladık. Bu başımıza gelecek şeyleri hak etmeden yaşadık. Hak etmeden yaşadığımız için vicdanımız rahat. Ben yaklaşık 2 yıldır emek vermiş olduğum marangozluk diyebilirim ya da enstrüman yapımcılığı diyebilirim. Ağaçları çok seviyorum çünkü. Ve burada enstrüman yapıyorum. Ağaçlarla uğraşıyorum. Ağaçları seviyorum. Bir şey üretmeyi, bir şey ortaya koymayı, sanatı seviyorum. Allah kimseye ağaç kökü yemeyi nasip etmesin. Biz alnımızın teriyle elimizden gelen bu işleri her zaman yapacağız. Yapıyoruz da. Ya bir insana terörist demek bu kadar kolay olmasa gerek ya. Ben zorluklar altında okumaya çalıştım. İyi kötü bir devlet memuru olmaya çalıştım ve ben bir yemin ettim, askeri yemin ettim. Bu vatanın bütünlüğünü kanımın son damlasına kadar, yani seve seve hayatımı feda edeceğime dair bu vatanın bütünlüğü için. Hakkımızı da vermeniz önemli değil bu saatten sonra. Çünkü yaşadığımız mağduriyetlerin hiçbir telafisi yok. Çünkü bir Civelek ailesi geri gelmeyecek. Trafik kazasında ömrünü yitiren 6-7 tane aile geri gelmeyecek. Ölen çocuklar geri gelmeyecek. 7,5 yıl üniforma giydim ve terörle mücadele harekatı kapsamında çalıştım. Bu sebeple terörist damgası yemek benim için çok kötü bir iftira, çok kötü bir hakaret. Neyin bedelini ödediğimizi de tam olarak bilmiyoruz. Bu dava neyin davası olduğunu da tam olarak bilmiyoruz. Bu kadar yaşadığımız zorlu şartlar altında bile evlatlarımıza vatan sevgisi aşılamaya çalışıyoruz ve aşılayacağız. Eğer suçumuz yoksa, yurt dışına da göndermiyorsanız, bu vatanda bizi ısrarla tutmak istiyorsanız lütfen bize sahip çıkın. Lütfen sesimizi duymaya çalışın. Bizi anlamaya çalışın. Bize merhamet etmeyin. Yalnızca hak ettiğimizi verin.
Adanalıyım, evliyim, 3 yaşında bir oğlum var. Ben de bir KHK'lıyım. 695 sayılı kanun hükmünde kararname ile 7,5 yıl hizmet etmiş olduğum kurumdan, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden haksız ve hukuksuz yere ihraç edilmiş bir astsubayım. Sürece 2017 yılında dahil oldum. Süreç oldukça zorluklar ve hukuksuzluklar barındıran bir süreç. Ben de bu hukuksuzluk ve mağduriyetlere bizzat yaşayarak şahit oldum. Geçici görevle gitmiş olduğum 2017 yılında Eskişehir Birleştirilmiş Hava Harekat Merkezi'nde gözaltına alındım. Daha sonra dosyam İzmir'de açılmış olduğu için İzmir'e götürüldüm. 9 gün gözaltında kaldım. Çıkarıldığım Sulh Ceza Mahkemesi tarafından FETÖ-PD Silahlı Terör Örgütü'nde üye olma suçundan tutuklandım ve Aliağa Şakran T tipi kapalı cezaevine gönderildim. Yaklaşık 6 ay sonra da çıkarıldığım ilk duruşmada tahliye edildim. Ki tabii bu bizim için bir lütuf değildi. Tahliye edilmek ya da serbest bırakılmak. Çünkü dosyanın açılması, hakkımızda daha doğrusu böyle bir davanın açılması en büyük haksızlıktı zaten. Baştan hatalıydı. Tabii süreç zor. Cezaevinden çıktıktan sonraki süreç bizim için daha zor oldu. Çünkü bir yaşam mücadelesi vermeye başladık. Zorluklarla mücadele etmek ya da kendimizi ifade etmek durumunda kaldık. Gayret göstermeye çalıştık ve bu bizim için cezaevi sürecinden daha zorlu geçti. Mağduriyetimizi anlamayan insanlara bir şeyler anlatmaya çalıştık. Rejim temeli hukuksuzluk ve adaletsizlik üzerine kurulmuş bir rejimle hukuk dairesi içerisinde mücadele etmenin, ki bu imkansız, bunun mücadelesini vermeye çalışıyoruz ve bizim için zor oluyor. Bu başımıza gelecek şeyleri hak etmeden yaşadık. Hak etmeden yaşadığımız için vicdanımız rahat. Yaşadığımız bu süreçte başımıza gelen her türlü olumsuzluklar bizi daha mücadeleci ve daha şevkli bir hale getirdi aslında. Çünkü imkansızlıklar içerisinde geceyi gündüz yapmanın mücadelesi veriliyor ve toplumsal bir duyarsızlık var. İnsanlar bizi ısrarla anlamamaya çalışıyorlar. Biz bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Kendimizi ifade etmeye çalışıyoruz. Fakat bir türlü toplumda yenilemeyen ön yargı var maalesef. Nasıl yenebileceğimizi bilmiyorum. Fakat KHK ile haksız yere işinden edilmiş tüm insanların bu mücadeleye dahil olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü biz kendi hak mücadelemizi kendimiz vermediğimiz zaman, kendi hakkımızı istemediğimiz zaman, kendi mağduriyetimizi insanlara anlatmak istemediğimiz zaman insanlar anlamayacaktır. İnsanlar bize hakkımızı vermeyecektir. İnsanlar biz mağdur olduğumuza inanıp harekete geçmediğimiz sürece hiç kimse bizim mağduriyetimizin farkında olmayacaktır diye düşünüyorum. Ben bir işçi çocuğuyum. 40 yaşına kadar çiftçi, 40 yaşından sonra işçilik yapmış bir insanın evladıyım. Anadolu çocuğuyum. Ben bu topraklarda doğdum. Başka bir yerden gelmedim buralara. Yargılandığımız dava basit bir dava değil. İnsan işinden atılabilir. İnsan birçok hadise yaşayabilir. Farklı sebeplerle cezaevine girebilir. Haksızlığa, mağduriyete uğrayabilir. Emekleri çalınabilir. Fakat emek çok kıymetli bir şey.
Ve bunun üzerine terör damgası yemek en acısı. Çünkü terörist demek ya bir insan hayatıyla dalga geçmek demektir. Terörist demek bir insanın onurunu kırmaktır ve yargılandığınız davada herhangi bir suç unsuru bulunmamasına rağmen, yargılandığınız davada size isnat edilebilecek bir suç bulmakta zorlanmalarına rağmen terörist olarak yargılanıyorsunuz. Delil bulamıyorlar. Herhangi bir delil de suç unsuru da bulamıyorlar. Her ne sebeple olursa olsun yaşatılmaya çalışılan bu süreci yaşamak zorunda kalıyoruz ve bunun için yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Başımıza gelen bu şeyler için tekrar geçmişe dönme şansım olsa, yıllar evveline tekrar dönme şansım olsa, hayatta değiştirmek istediğim ya da bunlar başıma gelmesin diye değiştirebileceğim hiçbir şey yok. Çünkü bizi mağdur eden sebep de bu zaten. Yani 10 yıl öncesine tekrar gelsem, ya şunu yapmasaydım da bu başıma gelmeseydi. Keşke şu insanla tanışmasaydım ya da şu suçu işlemeseydim de başıma bu süreç gelmeseydi diyebileceğim hiçbir şey yok. Bizi mağdur eden sebep bu zaten. Bir suçun olmamasıdır ortada. Ve toplumsal duyarsızlık yaşadığımız mağduriyetlerden daha acı. İnsanların bizi ısrarla anlamamaya çalışması, bizi toplumdan soyutlamaya çalışması, devletin ya da devlet yönetenlerin daha doğrusu bizi bir türlü kabul etmemeleri, topluma tekrar kazandırma adına hiçbir gayret içerisinde bulunmamaları ki suçlu olduğumuz nazara alındığı takdirde biz masum yere bu zulmü yaşadığımıza rağmen bizi topluma kazandırmak gibi herhangi bir gayreti ya da çabası yok insanların. Bu oldukça üzücü. Bu mağduriyetlerin giderilmesi için yetkililerin ya da bugüne kadar televizyon karşısında çıkıp toplumsal barıştan, toplumsal huzurdan bahseden insanların bu problem için neler yaptığını çok merak ediyorum. Nazarınızda eğer suçluysam bizi topluma kazandırmak için ne yaptınız? İnsanları gerçekten mağdur edici, psikolojilerini yıpratıcı, insan içine çıkamayacak kadar kötü duruma düşüren bir süreç yaşanıyor ve bu sürecin giderilmesi için hiçbir gayret ve çaba gösterilmediğini düşünüyorum, görüyorum ve buna çok üzülüyorum. Terör canavarı yarattınız ve en çok üzüldüğüm şey bulabildiğiniz herkesi, elinizin ulaşabildiği, size muhalif olarak düşündüğünüz birçok kimseyi, suçu olsun ya da olmasın, hepsini attınız ya bir kenara. Yani kaybedecek bir şeyimiz de kalmadı. Hayata sıfırdan başladık belki ihraç olduktan sonra, daha farklı şehirde, daha farklı iş arkadaşlarıyla.
Daha farklı insanlarla, daha farklı bir ortamda, daha zorlu koşullar altında hayatı sıfırdan başladık diyebilirim ama aslında biz hayatı sıfırdan da başlamadık. Çünkü başladığımız noktada değiliz. Yani bir bankaya gidip kredi kartı dahi çıkarmakta sıkıntı yaşıyoruz. Hatta yapamıyoruz. Mümkün değil. Artık yani sıfırın da altındayız biz. Kaybedecek hiçbir şeyimiz kalmadı sayenizde ve namusumuz ve şerefimizle yaşıyoruz yalnızca. Emek çok önemli. Emek çok kıymetli bir şey. Yıllarca vermiş olduğum emek hiç edildi. Çalındı. İnsanın zoruna gidiyor. Ben bir işçi çocuğum. Elbette kolay yetişmedim. İyi ya da kötü bir devlet memuru oldum. Ailemin ve 7,5 yıl hizmet etmiş olduğum kurumda hiçbir amirimin ya da devletimin başını öne eğecek, yüzünü kara çıkaracak hiçbir harekette bulunmadım. Hiçbir fiili benimsemedim, hiçbir fiilde bulunmadım. Hiçbir düşünceye, ideolojiye sempati duymadım, benimsemedim. Fakat bunları yaşamak kaderimiz oldu. Bize de bu çekmek düştü diyebilirim. Bu mücadelede bize zulüm etmiş ne kadar insan varsa hakkımı helal edebilirim. Hiç önemli değil. Hatta helal olsun. Sonuna kadar helal olsun. İnsanlara kızamıyorum. Çünkü insanlara da hak veriyorum. Gerçekleri görebilecekleri hiçbir ortam yok. Ne gönderiliyoruz ne bu ülkede kabul ediliyoruz. Hiçbir şekilde sahip çıkılmıyoruz ve bu düştüğümüz duruma bizi iten kişilere hak veriyorum. Hak verebiliyorum. Çünkü birileri böyle istiyor, böyle gösteriyor. Gerçekleri görebilecekleri bir medya yok. Gerçekleri görebilecekleri bir ortam yok. Bunları, bu fikirlerin, bu mağduriyetlerin konuşulabileceği özgür bir platform yok. İnsanlar artık konuşmaya değil dinlemeye dahi çekinir haldeler. Nasıl düzelecek bilmiyorum. Israrla düzelmesi gerektiğini, bir an evvel düzelmesi gerektiğini savunuyorum. Geç gelen adalet adalet değildir fakat biz mücadelemizi verdiğimiz sürece geç de olsa adaletin tecelli edeceğine inanıyorum. Toplumda terörist olarak algılanmak kelimelerle ifade edebileceğim bir durum değil. Çünkü 2,5 yıldır yaşıyorum. Aslında yakın çevremde kendi tanışmış olduğum insanlar, meslektaşım olan insanlar, geçmişte beraber çalıştığım ya da yeni yapmış olduğum işlerde tanışmış olduğum insanlar, köye gittiğimde köylülerim, eve geldiğimde komşularım, hiç kimse benim terörist olduğuma inanmıyor. Aslında olabileceğimi düşünmüyor. Ve bu insanlar ihtimal dahi vermiyor benim terörist olabileceğime. Fakat genelde duyduğum şey, ya aslında evet öyle ama sen mağdursun, gerçekten arada kaynadın. Çünkü sen iyi bir insansın. Alakan yok ama alakan olsa bile sen iyi bir insansın gibi cümleleri hep duyuyoruz. Fakat bu cümleleri aslında mağdur olan birçok arkadaşlarım için de duyuyorum. Onlardan da duyuyorum. Biz bir askeri yemin ettik. 7,5 yıl üniforma giydim ve terörle mücadele harekatı kapsamında çalıştım. Bu sebeple terörist damgası yemek Benim için çok kötü bir iftira, çok kötü bir hakaret. Yani keşke böyle demeselerdi, terörist demeselerdi. Yani eğer personeline güvenemiyorsa, yani kapıyı açıp bizi gönderebilirlerdi bir şekilde. Fakat iftira atmaya gerek yoktu. Ya bir insana terörist demek bu kadar kolay olmasa gerek ya. Ben kanımın son damlasına kadar, yani seve seve hayatımı feda edeceğime dair bu vatanın bütünlüğü için yemin ettim ve ben yemin ediyorum bu yemine sadık kaldım. Belki bu yemine sadık kalamamış birçok insan oldu bu sürede. 15 Temmuz süresince memleketine ihanet eden, vatanına hainlik yapan, belki daha sonra kahraman olarak ilan edilen birçok insan oldu. Yeminine sadık kalmayan birçok generalimiz oldu ama ben yemin ediyorum askeri yeminime sadık kaldım ve şahidim. Birçok silahlı kuvvetlerinde beraber çalışmış olduğum silah arkadaşım, ihraç olmuş ya da hala görev başında birçok arkadaşım askeri yeminine sadık kaldı. Seve seve bu vatan için, bu millet için canını feda edeceğine yemin eden birçok insan bugün cezaevinde ve yeminini bozmamış olmasına rağmen bedel ödüyorlar. Neyin bedelini ödediğimizi de tam olarak bilmiyoruz. Bu dava neyin davası olduğunu da tam olarak bilmiyoruz. Bahsettikleri yapıyla yine bizi devlet kendileri tanıştırdı. Yani her ne kadar reklamını kendileri yaptıysa da, kendileri teşvik ettiyse de, biz dahil olmadıysak da yaşanan bu süreçte farklı sebeplerle, basit sebeplerle ihraç edildik ve öcüleştirilen, canavarlaştırılan bu insanlarla cezaevinde yine devletin sayesinde tanışmış olduk. Ve ben cezaevine girdiğimde bu insanlarla tanıştım. 3 yaşında bir oğlum var. Oldukça seviyorum, sevimli. Yaklaşık 5-6 aylıkken o cezaevine girmiştim. Tam olarak babalık duygusunu tadamamıştım. Fakat cezaevinde camın arkasında onu gördüğüm zaman üzülüyordum. Yeni yeni yürümeye başlamıştı. İlk defa ben cezaevindeyken yürümeye başlamıştı. Birçok mağduriyet yaşadık ama birçok şeyden mahrum bırakıldık ama en acısı yine ailemden uzak kalmam, oğlumdan uzak kalmamdı, eşimden uzak kalmamdı. İyi kötü yine onlarla beraberim. Bunun için gerçekten şükrediyorum. Ve bugün haksız yere evlatlarından ya da eşinden ayrılmış olan ailelerin de bir gün onlara kavuşmalarını canı gönülden istiyorum. En büyük endişem yine oğlum. Çünkü biz bu toplumdan tecrit edilmeye çalıştık, uzaklaştırılmaya çalıştık. Topluma küstürülmeye çalıştık. Ki küsmeyeceğiz. Çünkü bu toplum bizim toplumumuz, bu devlet bizim devletimiz. Ben oğlumu nasıl yetiştirebilirim bilmiyorum. Devlet bunun farkında mı? Bize yapmış olduğu şeyin onun da farkında mı? Onu da bilmiyorum. Çünkü Biz bu kadar yaşadığımız zorlu şartlar altında bile evlatlarımıza vatan sevgisi aşılamaya çalışıyoruz ve aşılayacağız. Fakat yaşadığımız bu şeyler çocuklarımızın geleceğine dair büyük tehdit. Ben yaklaşık 2 yıldır emek vermiş olduğum marangozluk diyebilirim ya da enstrüman yapımcılığı diyebilirim. Ağaçları çok seviyorum çünkü. Öğrenmeye çalıştım kanun yapımını ya da farklı enstrüman yapımını öğrenmeye çalıştım. Hala öğrenmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince kendi atölyemi kurmaya çalıştım. Ufak ufak toparlamaya çalıştım. Para buldukça bir şeyler almaya çalıştım. Ve burada enstrüman yapıyorum. Ağaçlarla uğraşıyorum. Ağaçları seviyorum. Bir şey üretmeyi, bir şey ortaya koymayı, sanatı seviyorum. Tabii herkesin en iyi bildiği iş kendi bildiği işi. Fakat elimizden bu imkanlar alındığında hiç aklımda olmayan şeyler mesleğim oldu. Daha öncesinde cezaevinden çıktığımda inşaatlara gidiyordum. Belki günübirlik olduğu için, belki elimden geldiği için bilmiyorum. Ya da çalışmam gerektiğini düşündüğüm için de boya yapmaya gidiyordum. Bir fayans ustasıyla birlikte fayans döşemeye gidiyordum. Hala yapıyorum bu işleri. Haftada bir iki defa ya da ayda 6-7 günümü bu işlere ayırıyorum. Aklımıza gelmeyen şeyler mesleğimiz oldu. Bir 6 ay kadar bir fabrikada gece bekçiliği yaptım. Yakın bir zamanda bıraktım. Sigortacılık işi yaptım kısa bir dönem. Yapmaya çalıştım, yapamadım. Ticaret kafası var fakat ticaret ahlakı yok. Aslında geliri çok fazla değil. Günübirlik işler olduğu için tercih ediyorum. Yaklaşık bir daire 500 lira civarında 3-4 günümü alıyor. Unutmak mümkün değil. Bizler zaten askeri okulda okuduk. 8 yıl Türk Silahlı Kuvvetleri'nde hizmet ettik. Bu devlete, bu vatana, bu millete. Unutmak mümkün değil. Yani elimizde ruloyu tutarken dahi sanki bir G3 piyade tüfeği varmış gibi oluyor. Dün fotoğraf çektirmiştim hatta burada esas duruşta. Unutabileceğimiz şeyler değil askerlik anları. Gelecekten umutluyum. Umutlu olmak istiyorum daha doğrusu. Çünkü bundan 30 yıl, 40 yıl evvel büyüyen çocuklar da hep geleceğin güzel olacağını hayal ederek büyüdüler aileler tarafından. Bizler de hep gelecek daha güzel olacak diye büyüdük. Ve biz de şimdi çocuklarımıza gelecek her zaman daha güzel olacak. İleride her şey daha güzel olacak diye büyüyoruz. Fakat gerçekleşir mi gerçekleşmez mi bilmiyorum. Bunun için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Şartlar, koşullar aynı şekilde devam ederse geleceğe dair Türkiye'nin geleceğine dair hiçbir ümidim yok aslında. Fakat mağduriyet yaşamış insan sayısı ve insan topluluğu o kadar fazla ki, mağduriyet yaşamış farklı renkler o kadar fazla ki bu ülkede. Fazlalaştıkça bu insanlar farkına varacaktır. Gelecek herkes için daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Kendi mücadelemizi kendimiz verdiğimiz zaman, başka insanlara karşı dik durabildiğimiz zaman, mağduriyetimizi mağdur olduğumuza inanarak gerçekten özgürce anlatabildiğimiz zaman, hiçbir şeyden korkmadan anlatabildiğimiz zaman geleceğe dair ümitliyim. Oğluma bir mektup yazsam ona dünyanın çok kısa olduğunu, hiçbir şeye gerçekten itibar etmeyecek kadar her şeyin değersiz olduğunu, hiçbir şeye aşırı bağlanmaması gerektiğini, ailesinden daha önemli hiçbir şeyin olmadığını, düştüğü zaman yanında yalnızca ailesinin bulunacağını, bir haksızlığa uğradığı zaman hakkını araması gerektiğini, mücadeleyi hayatı pahasına vermesi gerektiğini yazmak isterdim bunları. Mücadeleci bir oğlumun olmasını isterdim. Haksızlıklara karşı mücadele eden bir oğlum olmasını isterdim. Davam, ben de çok merak ediyorum neticesini. Çünkü 3,5 yıldır yargılanıyorum. 2017 yılında açılmış olan davam şu an 2020 yılındayız ve hala devam ediyor. Dosyada herhangi bir suç unsuru bulunmamakta. Ankesörlü telefondan arandığım için, bir defa arandığım için alınmıştım. Ve Türkiye'de ilk yapılan ankesörlü operasyonu bize yapılmıştı. Tabii o zaman anlamaya çalışıyordu. Ankesörlü nedir, ne değildir, neden alındık? Çünkü içeriği, kaynağı, muhatabı belli olmayan bir telefon görüşmesiydi ve yıllar öncesine dayanıyordu. Ve yalnızca bir defa arandığımızdan dolayı gözaltına alınmıştık ve tutuklandık. Ve çıkardığımız ilk mahkemede herhangi bir suç unsuru bulunmadığı için tahliye edildik. 3 yıl geçmesine rağmen davam hala devam ediyor. Neticelenmedi. Bu bizi üzüyor. Çünkü geçen 3 yıl, 5 yıl bizden geçiyor. Bir suçumuz varsa cezamızı çekelim, gidelim 10 yıl, 15 yıl yatalım. Fakat biz masumuz. Masum yere ertelenmesi bizden gidiyor, bizim ömrümüzden gidiyor, bizi üzüyor. Eğer hiçbir suçumuz yoksa İzin verin, yurt dışına gidelim. Dünyanın her türlü ülkesinde yaşayabiliriz. Tekrardan tutunabiliriz. Suçumuz varsa lütfen bizi cezaevine gönderin. Ve bunu ispatlayın, suçumuzu ispatlayın. 10 yıl, 15 yıl yatalım. Eğer suçumuz yoksa, yurt dışına da göndermiyorsanız, bu vatanda bizi ısrarla tutmak istiyorsanız lütfen bize sahip çıkın. Lütfen sesimizi duymaya çalışın. Bizi anlamaya çalışın. Bize merhamet etmeyin. Yalnızca hak ettiğimizi verin. Hakkımızı da vermeniz önemli değil bu saatten sonra. Çünkü yaşadığımız mağduriyetlerin hiçbir telafisi yok. Çünkü bir Civelek ailesi geri gelmeyecek. Trafik kazasında ömrünü yitiren 6-7 tane aile geri gelmeyecek. Ölen çocuklar geri gelmeyecek. Bugün vefat eden Ahmet bir daha ailesinin mağduriyeti hiçbir zaman giderilmeyecek. Hiçbir zaman yüzü gülemeyecek. Bu sebeple hiç kimse aslında hakkını alamayacak. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Belki bir gün bahar gelecek bu memlekete. Belki bir gün hak, hukuk devleti olacak Türkiye. Belki bir gün her şey daha güzel olacak. Fakat yaşanan bu acılar hep kalacak. Bundan sonraki mutluluklar bu acıların üzerine kurulacak.